Hatay'da kontrolden çıkan hafif ticari aracın dereye uçması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı. Kaza Antakya Çevre Yolu Orhanlı Mahallesi'nde yaşandı. S D idaresindeki sıfır bir R E sekiz yüz doksan dokuz plakalı Ford marka hafif ticari araç, direksiyon sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu dereye uçtu. Kazada sürücü S D ve araçta bulunan S D itfaiye ekipleri tarafından kurtarılarak sağlık ekiplerine teslim edildi. Yaralı iki şahıs olay yerindeki ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı. Yaralıların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.